Sıkıntılarımız var. Birincisi kasaplar yani hiçbir komisyona dahil edilmiyor. Herkes kendi başına bir baş çekiyor. Yani bir kasapların burada bir ağırlığı var. Kıyma çekimi, et parçalama, kesim kasaplardan başka herkes yapıyor. Bakıyorsun berber kıyma makinesi koymuş et çekiyor. Manav et çekiyor. Bu normal olarak kanunen yasak. Ben aynı zamanda Türkiye Kasaplar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Şimdi bizim bakanlarla görüştüğümüzde bakanlığın bize verdiği kararnamede bunun yapılması kesinlikle ve kesinlikle yasak. Çok büyük cezai yaptırımlar uygulanıyor. Fakat Malatya'da biz 3 senedir bunu bir türlü faaliyete geçiremedik. Adam berber kıyma çekiyor. Sorduğumuz zaman zabıtayı aradığımızda zabıta diyor ki biz bir şey yapamayız. Reklamımız biraz eksik. Çünkü hani otoparkın altı olduğu için oralara bir tabelalar asılacaktı. Verilen sözler yerine tam getirilmedi. Bir kısmı getirildi, bir kısmı getirilmedi. Biz bu etrafın düzeltilip buradaki trafik sorununun, o ucube görüntünün, insanların rahat eşiyle, çocuğuyla, hanımıyla şuraya gelip rahat rahat alışveriş yapması için elimizden geleni yaparız. Dışarıdan gelen millet burayı göremiyor. Çünkü geldiği zaman sanki burası otoparkmış gibi, terk edilmiş bir alanmış gibi görünüyor.
En büyük sıkıntımız otopark. İnsanlar rahat gelip alışverişini yapamıyor. Aileler rahatlıkla buraya giremiyor. Şantiyeyi kurumumuzun dibine koymuşlar. Bu şantiyelerde çalışan işçi arkadaşların araçları var. Şantiye yetkililerine görüştüğümüzde onlar da trafiğe bildirim bizim araçları kaldırsınlar diye beyanda bulunuyorlar. Ama biz esnaf olarak kimseye mücadele etme gibi bir şansımız yok. Yetkililer de bu işin bir an önce çözülmesini istiyoruz.